Ay inan ben karamelli çikolata sevmezsin diye düşündüm.
Olur mu? Çok severim sensiz.
Öyle mi? Ah, kendime kadar aldım.
He. İyi.
Ya, tamam.
Ver biraz ekmek verir misin?
Bir yarın bir gün alırım sana.
Tamam.
Biraz ucundan veririm bugün.
Tamam. Aydın şunu ekmek ver.
Uyuyamazsın ki zaten. Yemezsen.
Niye?
Aklın kalır.
İyi, vallahi kalıyor.
Kalır değil mi çikolatada? Eline sağlık aşkım. Bugün huzurlu bir gün geçirdik hiç didişmeden.
Hiç hiç ne güzel.
Değil mi?
Hep öyle olmalı.
E hiçbir zaman didişmiyoruz ki.
Aa, bazen sen bağırıyorsun.
Bazen senin yüzünden oluyor tartışma.
Ben hiç olmazsa
Benim yüzümden hiç olmaz.
ince gelirse
Şekerim, yok gelmez. Ee, yalnız sen bu leopara sapıklık dersen modacılar ayağa kalkar.
aman kalksın ne yapayım.
Sevmiyorsun leopar. Kadında seviyorsun. Ha?
Kızım o da şimdi modası geçti artık.
Var var. Ama erkekte leopar sevilmiyor mu?
Geçen sene geçen sene çok modaydı.
Anne benim şahane bir leopar gömleğim vardı, duruyor hala.
Hadi bana verdin ya.
Hmm. Verdim mi? O leopar donumla kombin ne güzel olurdu. Bir yürürdüm manken gibi plajda.
Ay aman yarabbim.
Ha, bak kendime geliyorum böyle olunca. Yüzüm gözüm bir açılıyor, bir havaya giriyor. Anne ben odun keseceğim sobaya. <laughs> Tamam mı? Gidiyorum. Ee, ondan sonra geleceğim.
Hı.
Odunları keseyim.
Yok.
Birbirimiz ayaklarım dondu, çorap giymem lazım.
Aa, giysene be evladım.
Ha, ben bulaşıkları yıkarım anne.
Hayır şey makineye koyacağım.
Ha hayret.
Tabii canım.
Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Öyle yapıyor.
Öyle mi? Hayranların dedi diye değil mi?
Ya bundan yemiyor musun?
Yedim anne, daha ne yiyeyim, çok şükür, eline sağlık. İyi geceler de.
Afiyet.
Telefonu elimden bırakıyorum, iyi geceler de.
Hı, iyi geceler.
Ha, onu <laughs> bırakıyorum duyunca hemen dedin değil mi? <laughs> Yarına kadar telefonu elime almıyorum.
Aydın. Aman bırak Aydın.
Peki.
Galiba yağmur şu taraf.